Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Çağlar Ertuğrul'dan yepyeni görüntülerle geldim arkadaşlar. Yeni bir projeye imza atan ve en karizmatik görüntüleriyle kızların gönlünde taht kuran yakışıklı oyuncumuzun yeni ve muhteşem görüntülerini, en son ve en özel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.